What the heck is going on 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 on?
Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim. Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim.
Ne izledik biz şimdi?
Merak etmeyin, elli yedi milyon kadar izlendi zaten. Merhaba Mythnixer izleyicileri. Bugün internetin en kaotik fenomeni Skibidi Toilet'ı çözüyoruz. Bu sadece bir fenomen mi yoksa daha derin bir şey mi? yedi Şubat iki bin yirmi üçte Alexey Gerasimov Source Filmmaker'la tuvalet kafalı yaratıkların savaşını başlattı. TikTok ve YouTube'da patladı, Gen Alpha'nın favorisi oldu. Skibidi Toilet, pandemi sonrası kaosun bir yansıması. Reddit'te bazıları bunu simülasyonun glitch'i olarak görüyor. Gençler gerçekliğin kırıldığını düşünüyor. Aslında şahsi düşüncem şu şekilde. Tabii ki her yapılan işe bir anlam yükleyip onu yüceltmek niyetinde değilim. Fakat serinin neredeyse ortalarına geldiğimde beğeni işaretinin ortaya çıkması, zaman zaman yaratıkların yenilmesi ve benzeri durumlar işin gerçekten farklı bir boyuta evrildiğini düşünmemi sağladı. Belki de ilk başta olmasa da zamanla ortalara gelindiğinde konu bir mesaja dönüştü gibi hissettim. Peki şimdi böyle söyleyince kulağa biraz tuhaf gelecek ama Skibidi Toilet modern bir mitoloji mi? Tuvalet tanrıları ve teknoloji ruhları Gen Alpha'nın kaotik dünyasını mı anlatıyor? Belki de hepimiz bir simülasyondayız. Sizce Skibidi Toilet neyi temsil ediyor? Yorumlara yazın. Daha fazla ezber bozan içerik için Mythnixer'a abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.